Chamber değilsin, kasmışsın, kasmayı da beceremiyorsun.
Tebrik ediyorum.
Tam bir geri zekalısın kanka.
Match point.
Allah seni tebrik ediyorum şu an.
Seslerini bir önce mal gibi bir şeysin şu an.
Mistake my smile. I take this all very seriously.
Allah seni şu an cennete tapu atacak sana biraz.
Aynen yani. Allah bana cennet tapusunu atar mı bilmiyorum da senin gibi orospu evladını dünyaya getirdiği için çok pişman olabilir yani.
Ya ya. Allah yarattı beni. Hiç B B yok anamın.
Evet, maalesef se- seni Allah yarattı zaten.
Abi de çok sikmişti.
E, geri zekalı senin ruhunu, senin ruhunu anam yaptı. Orospu çocuğu daha bunu bile bilmiyorum.
Can.
Amına koydum evladım.
Keep up.
Cahil orospu çocuğu seni ya.
Abi de çok sikmişti.
Geri zekalı seni.
Aynen kanka. Allah seni tebrik ediyor şu an küfür et.
Sen aynen aynen amına koydum.
Ya aşırı iyi bir.
Ateistsin ya, çok havalısın orospu çocuğu.
Aynen kanka, havalılıktan yapıyoruz bunu.
Message sent.
Yani bayağı havalı.
Bak aşırı havalıyım kanka. Havalı olmak için yapıyorum.
Evet, aşırı havalı bir orospu evladısın kanka sana bir şey. Lucifer Michael'sın.
Aynen.
Geri zekalı amına koydum.
Spike planted. My ult's ready.
Havalı olmak için yapıyoruz aynen. Dinimize havalı olmak için.
Öyle zaten geri zekalı orospu çocuğusun.
Aynen kanka.
Sen o aynen diyor bak, cevabı da orospu.
Aynen aynen. Nereden bildin abi?
One enemy remaining.
Your duty is not over.
Blind.
Cool.
Felix saklanacak mı lan? Önde mi? A'daymış. Aldınız bu arada dört kişi.
Yikes. That sucks.
Kanka zaten maçın başından beri dört kişi. Sen yarram gibi oynuyorsun aynı.
Sudden death.
Weapon choice, it is so personal, no?
Biz dört kişi oynuyoruz.
You pick a gun and it tells me who you are.
Derken anlamadım ama zaten ikinciyim ya.
Yani yarrak gibi oynuyorsun. Ya ikincisi de kanka takımdakiler senden daha iyi oynuyor. Senin gibi arkada eline Q'sunu alıyor, mal mal durmuyor bak. Şöyle durmuyorlar.
Birincisi N F, e, en bug'lı F P S oyununu oynuyoruz. İkincisi bak ağzını açarsan sen Allah'ına küfür bakma.
En bak etmesi. Allah'ıma mı? Amına koydum ne olur. Allah'ıma küfretsen olur.
Çok severim.
Gerçek hayatta yakalasam tek şamar öleceksin. Gerizekalı orospu çocuğu.
Aynı yaşta sen ne anlatıyorsun ya? Hala üniversite.
Lan amına koydum. Aynı yaşta olmaz umurumda değil. Tipini siktiğimin çocuğu seni yaş. Tipini sikeyim. Senin ben tipini şu an tahmin edemez.
Lan ben kötü çocuk genel.
Şu Instagram'ını ver.
Allah'ını seversen Doğukan da gel.
Instagram'ını ver de bir istek atayım. Allah aşkına şu tipini bir göreyim. Allah aşkına şu Instagram'ını yazsana.
Together.
Yazdı. Bak söz veriyorum seni görüntülü aramazsam orospu çocuğum. Bak söz veriyorum görüntülü aramazsam orospu çocuğum.
Feeling sight.
Yaz aşağı.
For you.
Yaz kanka.
Thanks.
Orospu çocuğunu bak yaz lan amına koydum ya. Tek şamar konuştu. Korkak ötlek orospu çocuğu. Bak gülmeye bak kahpe ya.
Merak etme. Şu an korkuyorum. <laughs> Kuduram.
Geri zekalı seni.
Kudur.
Amına koydum salak seni sakat orospu çocuğu.
Ay,
Ya Instagram'da yaz lan, korkma lan, yaz lan.
Lan niye korkuyorsun?
Yaz şu Instagram'da orospu çocuğu. Bak geri zekalı.
Last player standing.
Oynamayı bilmiyorsun zaten, çok kötüsün. Orospu çocuğun tekisin.
Spike down A.
İşim gücüm yok, oynamıyorum.
Aynen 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 konuşamıyorum. Amına koydum oğlum. Ayda bir defa girip senin
Ha, Reyna'ya laf atmaz.
orospu çocuğu seni.
Eyüp'e bak. Bana laf atar.
Ben senden çok daha iyi amına koydum bunu.
Ya.
Senin o ananı sikiyorum.